Canım öğrencilerim merhaba. Evde kal, öğretmensiz kalma diyerek başladığımız derslerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Yine bir Türkçe dersi, yine yeni bir harfimiz, yine ben sizlerleyim. Bugün yine yeni bir harfle size ders anlatmaya başlayacağım. Harfimize geçmeden önce genel bir tekrar yapalım. Ondan sonra kalemi, silgiyi, defterimizi hazırlayalım. Yeni harfimize geçelim. Siz de hazırsanız o zaman dersimize geçebiliriz. Yeni dersimiz Türkçe. Devam edelim. Evet canım öğrencilerim. Bundan önce öğrendiğimiz harfleri genel bir tekrar yaparak ondan sonra yeni harfimize geçelim. O zaman bir genel tekrar edelim. Bakalım. E, E, elma, erik, L, L, lale, Leyla, A, A, Ali, Ahmet, K, K, Kemal, kedi, İ, İ, İbrahim, İsmail, N, N, nane, nane, O, O, oyna, oyun, M, M, makina, makina, U, U, uzun, uzun, T, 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 tane, Tekirdağ, Ü, Ü, Ümit, Ümit. Genel tekrarımızı yaptıktan sonra şimdi ise Türkçe dersinden yeni bir harfimize geçebiliriz. O zaman defteri, kalemi, silgiyi hazırlayalım. Yeni derse hazırlanalım. Evet canım öğrencilerim, bugün yeni bir harfe geçiyoruz. Harfimizin ismi ise Y. Yemek. Y. Yusuf. Y. Yedi. Gördüğümüz gibi ilk harfinde ne var? Y harfi. Mesela yakın. Yakın kelimesine baktığımızda ne görüyoruz? İlk harfinde Y harfinin olduğunu görebiliyoruz. Siz de bulunduğunuz yerden birkaç kelimeyle Y sesi geçen kelimelere örnek verebilirsiniz. Birkaç tane daha örnek verelim. Ne diyebiliriz? Yumurta. Yumurta. İlk harfine baktığımızda ne var? Y. Y sesi var. Y sesini gördüğünüz gibi burada birazdan yazımına geçeceğiz. Yazımına geçmeden önce videomuzu izleyelim. Ondan sonra Y sesinin yazımına geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Tap Tap'ın kitaplığına hoş geldiniz. Hadi yeni bir kitaba başlayalım. İşte yeni kitabımız. Bakalım sırada hangi ses var? Ne bekliyoruz arkadaşlar? Hep birlikte yeni kitabımızı incelemeye başlayalım mı?
Kayıkçı ayının öyküsünü biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi size bu güzel öyküyü ben anlatayım. Bir zamanlar çok uzak bir ülkede çok geniş bir nehir varmış. Kayıkçı ayı da bu nehrin iki kıyısı arasında yük ve insan taşırmış. Bir gün bir köylü kıyıya gelmiş. Atının eğerinin her iki tarafında birer kocaman küp asılıymış. Kayıkçı ayı, demiş köylü. Bu bal dolu küpleri karşı kıyıya geçirir misin? Karşı kıyıda bir arkadaşım bekliyor. Balları alıp sana parasını verecek. Ben de dönüşte senin taşıma payını vereyim. Olur mu? Tamam, demiş kayıkçı ayı. Bal küplerini alıp kayığa yerleştirmiş. Karşı kıyıya doğru yola çıkmış. Ama daha yolun yarısına gelmeden karnı acıkmış. Şuradan bir parmak bal alayım. Bir parmaktan ne çıkar ki? Demiş. Kürek çekmeyi bırakıp bal yemeye başlamış. Bal o kadar güzelmiş ki yarım saat geçmeden iki küp dolusu balı midesine indirivermiş. İşte o zaman aklı başına gelmiş kayıkçı ayının. Eyvah, demiş kendi kendine. Ne yapacağım şimdi? Köylü kardeşe ne diyeceğim? O sırada gözü kayığın içindeki oltaya takılmış. Buldum, demiş. Balık yakalayıp satarım. Köylü kardeşin bal parasını çıkarırım. Oltayı denize sallayıp beklemeye başlamış. Biraz sonra çok büyük bir balık oltayı çekmeye başlamış. O kadar büyükmüş ki neredeyse ayıyı suya çekecekmiş. Ayı sonunda balığı kayıya çekmiş ama bir de ne görsün? Meğer oltası bir deniz kızının kuyruğuna takılmış. O, özür dilerim deniz kızı, demiş kayıkçı ayı. Balık avlamaya çalışıyordum. Sonra da deniz kızına köylünün balını yediği için çok pişman olduğunu anlatmış. Sen iyi bir ayıcıksın, demiş deniz kızı. Sana yardım edeceğim. Burada bekle beni. Bunları söyledikten sonra hızla suya dalmış. Biraz sonra deniz kızı tekrar su yüzüne çıkmış. Elinde siyah bir inci varmış. İnciyi ayıya uzatmış. Al bakalım, demiş. Bu dünyanın en büyük siyah incisi. İki küp altın para eder. Bunu satıp köylüye parasını verirsin. Kayıkçı ayı daha teşekkür etmeye fırsat bulamadan deniz kızı suya dalıp gözden kaybolmuş. Ayıcık da kasabaya gidip siyah inciyi iki küp altın karşılığında satmış. Kayıkçı ayı geri dönüp köylüye altınları vermiş. Köylü iki küp dolusu altını görünce çok şaşırmış. Bu kadar altını nereden buldun ayı kardeş, demiş. Kayıkçı ayı olanları köylüye anlatmış. Altınların hepsini al köylü kardeş. Bunlar senin bana güveninin karşılığı, demiş ayıcık. Altın benim işime yaramaz ama arada sırada bana bal getirirsen çok sevinirim. O günden sonra köylü kayıkçı ayıya her gün bir çanak bal getirmiş. Kayıkçı ayı da yeni dostu deniz kızıyla sohbet ederken balını afiyetle yemiş. Güven duymak ne kadar güzel, öyle değil mi arkadaşlar? Ama şunu da unutmayın. Bu öyküdeki kahramanlar kadar güvenilir biri daha var. Kim mi?
Tap Tap tabii ki. Sevgili dostunuz Tap Tap. İşte bugünkü şarkımız.
Yüzümü yıkamadan kahvaltımı yapamam. Yumurta, bal ve peynir bitirmeden kalkamam. Yüzümü yıkamadan kahvaltımı yapamam. Yumurta, bal ve peynir bitirmeden kalkamam.
Yüz, yumurta, peynir.
Yeşimi binici, yarışlarda birinci. İyi bakar atına, at da sever yeşimi. Yeşimi binici, yarışlarda birinci. İyi bakar atına, at da sever yeşimi.
Yeşim, yarış. Şarkıyı beğendiniz mi arkadaşlar? Şarkının ara bölümlerinde tekrarlanan sözcüklere dikkat ettiniz mi? Bu sözcüklerin hepsinde İ sesi vardı. Hadi şimdi de içinde İ sesi olan sözcükleri inceleyelim. Yılan. Baştaki sese dikkat ettiniz mi? Yılan. Bayrak. Ortadaki sese dikkat ettiniz mi? Bayrak. Ayna. Yine ortadaki sese dikkat ediyoruz. Ayna. Yaka. Baştaki sese dikkat edin. Yaka. Yay. Baştaki ve sondaki sese dikkat ediyoruz. Yay. Koyun. Ortadaki sese dikkat edin. Koyun. İ sesini öğreniyoruz arkadaşlar. İ sesinin geçtiği sözcükleri incelemeye devam edelim. Yunus. İ sesi başta. Yunus. Yoğurt. İ sesi başta. Yoğurt. Hadi şimdi de siz bulun. Gördüğünüz varlıkların adlarında İ sesi varsa yeşil düğmeye, İ sesi yoksa kırmızı düğmeye basın. İ sesi. Kayık. Ceket. Yatak. Silgi. Banyo.
Topaç. Kolye. Kiraz. Y sesi yok gibi geldi bana.